Rasyonel Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda temel teknik takas artı aracı kurum analizi yapacağız. INTEK, V B T Yazılım ve ESCOM şirketi için arkadaşlar. Intek'ten başlıyoruz. Bu ve bunun gibi, bu arada başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu ve bunun gibi içeriklerle ilgileniyorsanız, finans dünyasına ilgiliyseniz, yatırım dünyasında Türk hisse senetleri, yabancı hisse senetlerini şu an çekmiyoruz ama ileride çekeceğiz. Kripto para borsalarıyla ilgileniyorsanız arkadaşlar mutlaka Rasyonel Yatırım kanalını takip edin arkadaşlar. İşinize yarayacak birçok eğitim içeriği de var. Yani kanaldan faydalanın arkadaşlar. Şimdi Intek'ten başlayalım. Intek'le ilgili arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu videoyu yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi seans kapanışı sonrası çekiyorum arkadaşlar. Intek'e bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi F K'sı N A, piyasa değeri bölü defter değeri on altı nokta yirmi sekiz. E, hisse sayısı çok az bunun. E, halka açık iki buçuk milyon muydu neydi? Full analiz videosu hem Intek'in hem de Escom'un var arkadaşlar. E, burada bakmış olduğunuzda hacim lot olarak dokuz bin beş yüz otuz dört tane işlem görmüş bugün arkadaşlar. Aracı kurum olarak baktığınızda A bir Kapital yüzde otuz beş almış. Ak, Kapi-, Ak Yatırım almış arkadaşlar. Yapı, Yapı Kredi almış. Şimdi derinlemesine biraz daha şöyle şeye bakalım. Takaslarına bakalım arkadaşlar. Takaslarına bakmadan önce de şöyle kısa bir e, temel analiz yapalım. Net dönem karı artmış görmüş olduğunuz gibi. Öz kaynakları artmış. Toplam varlıklar artmış, artmış. Dönem varlıklar artmış. E, satışlar artmış. Brüt kar artmış. Arkadaşlar e, son çeyrek bekleniyor bunda. Son çeyrekte de iyi geleceğine inanıyorum. Piyasa değeri bölü defter değeri on altı nokta yirmi sekiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Cari oran düşmüş, şu anda kötü cari oran. Kaldıraç oranı yüzde kırkın altında hala. Bu açıdan iyi olduğunu söyleyebiliriz. Takaslarına bakacak olursak arkadaşlar mal toplu. Garanti yatırımda malın çoğu yüzde altmış beşte. Ve arkadaşlar yılbaşından beri üç nokta iki milyonken üç nokta üç milyon iki yüz seksen yedi binden arkadaşlar üç milyon iki yüz doksan üç bine çıkartmış elindeki lot sayısını arkadaşlar. Malın yüzde otuz dokuzu bireysel yatırımcıdayken yüzde altmışı kurumsal yatırımcıdaymış arkadaşlar. Ve böyle de devam ediyor. Mal toplu, onu söyleyeyim. Aylık yabancı takas değişimine de bakacak olursak arkadaşlar son dört aydır giderek mal topluyor yabancı arkadaşlar, bilginize. Evet. Kısaca buna baktık. Ee, şimdi V B T yazılıma bakalım. V B T yazılımda şöyle aracı kurum dağılımına bakarsak bugün arkadaşlar garanti toplamış, ziraat toplamış, A bir toplamış. Satıcılarda da iş yatırım, T E B var ve BOFA var arkadaşlar. Biraz daha detaylı gidecek olursak takaslara ve şöyle temel analiz bakacak olursak temel analizde arkadaşlar net dönem kar yüzde seksen artmış, esas faaliyet kar yüzde kırk artmış, brüt kar yüzde altmış dört artmış ve O Ü K yüzde seksen artmış. İyi diye, diyebiliriz arkadaşlar. Çeyreklik satışları stabil seyrediyor. FAVÖK biraz düşmüş. Arkadaşlar F K'sı on sekiz nokta altmış dokuz, firma değeri bölü FAVÖK on bir nokta seksen üç, piyasa değeri bölü defter değeri dört nokta on. Yani çok cazip, cazip diyemeyiz ama kötü de değil.
Net borç bölü FAVÖK olayı çok güzel. Eksi sıfır nokta doksan üç gayet iyi bir oran arkadaşlar. Totalde baktığımızda cari oran giderek artıyor. Kaldıraç oranı giderek düşüyor. Öz kaynak karlılığı da artıyor. Bu açıdan da istikrar olduğunu çok rahat söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, bununla ilgili takaslara bakacak olursak takaslarda da arkadaşlar emeklilik fonları malı topluyor yani. Bakın iki nokta dokuz milyondan en son tahlilde emeklilik fonları altı nokta sekiz milyon, hatta yedi milyona çıkartmış. E, bireysel yatırımcıdaki durum giderek düşerken e, yılbaşından itibaren biraz düşüyor yatırımcı sayısı. yüzde yetmiş sekiz ama yine de baskın. Kurumsal yatırımcı da arkadaşlar yüzde on sekizlerden yüzde yirmi bire çıkartmış. Bu da kurumsallık anlamında iyi. Aylık yabancı takas değişimine bakarsak da Aralık ayında net alımdaymış yabancılar arkadaşlar. on dokuz milyon yedi yüz kırk iki bin lotluk bir net alım yapmışlar. yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz kırk sekiz. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Şimdi buradan Escom'a bakalım. Escom'da da durum nasıl dersek bugün itibariyle Oyak Yatırım almış, Osmanlı almış, Q N B almış arkadaşlar. Satıcılarda da BOFA, Thrive ve tacirler var arkadaşlar. Biraz daha detaylı gidecek olursak Escom'la ilgili zaten bir bölünme de vardı. Bu arada ESCOM hissesinin de İn-, inossa Teknoloji'nin de eski adıyla Uzer Bey'in de arkadaşlar bu analiz videosunu Rasyonel Yatırım YouTube kanalında bulabilirsiniz. Şuradan böyle ararsanız arkadaşlar. Mesela ben size örnek vereyim hemen hızlıca. Mesela e, ESCOM dedik buraya. ESCOM. Evet, bakınız arkadaşlar burada var full, full analiz videosu. üç ay önce çekmiştik. Şimdi arkadaşlar e, inossa diyelim mesela, hisse kodu biliyorsunuz. In, inossa. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle birçok shorts video var. Burada aşağı doğru inmeye devam ederseniz INTEK diyelim daha doğrusu. Hisse koduyla daha iyi aranıyor. INTEK. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Intek'te direkt karşımıza çıkıyor. Bir ay önce analizini yapmıştık. Full, full artı full analiz. Buradan detaylarına bakabilirsiniz. Biz şimdi Escom'a geri dönelim. Escom'a baktığınızda arkadaşlar net dönem karı yüzde iki bin on artmış. Yani yirmi katı artmış arkadaşlar. Son çeyrek bunda çok iyi geliyor. Son çeyreği heyecanla bekliyoruz. Bu arada on üç katı da bir bölünmesi söz konusu arkadaşlar. Bedelsiz verecek. Şu anda N A N A bazı değerler arkadaşlar. E, o yüzden e, biz devam edelim. F K'sı altı nokta otuz sekiz gayet iyi bir çarpan. Firma değeri bölü FAVÖK yani bedavanın da bedavası e, iki nokta doksan sekiz, iki nokta doksan iki çok çok iyi arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta kırk dokuz harika. Net borç bölü FAVÖK sıfır nokta sıfır yazmış arkadaşlar. Fiili dolaşım oranı sadece kötü yüzde altmış beş. O açıdan size beğenmiyoruz ama genel olarak iyi. E, cari oran düşmüş, bu kötü, yüzde sıfır nokta elli dört. Bu çok çok kötü ama sonuçta bu sürekli bir yatırım yapmaktan ziyade bir fon gibi düşünebilirsiniz ESCOM arkadaşlar. Kaldıraç oranı da yüzde bir nokta yetmiş, yani borcu harcı yok. Öz kaynak karlılığı giderek artıyor yüzde yirmi üçlerde. Biraz bir tık artmış yani çok fazla artamamış ama kısacası böyle arkadaşlar.
Ee, buradan takaslara bakacak olursak e, hızlıca açayım ben size. Arkadaşlar emeklilik fonları giderek kağıdı topluyor. Ağustos'a kadar toplamış dokuz nokta iki milyonda. Son aylarda yani geldiğimizde satmış ama böyle Ocak ayının on altısından itibaren yedi nokta iki milyondan yedi nokta altı milyonlara kadar çıkartmış. Böyle aman aman bir toplama durumu yok. Yatırım fonlarına bakarsak da keza aynı durumda. dokuz Eylül'de yedi nokta dört milyonken arkadaşlar beş nokta sekiz milyona düşmüş. ESCOM o açıdan kötü. Bireysel yatırımcı yüzde elli üç nokta elli beş nokta doksan üç iken ve durumu giderek artarken, bireysel yatırımcı giderek alırken kurumsal yatırımcı da giderek satıyor arkadaşlar. Bunu da bilginize sunuyorum. Mal çok toplu değil ama çok dağınık da değil. Onu da söyleyeyim. Kısacası burada anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi teknik analize geçebiliriz. Teknik analize geçtiğimizde INTEK orta ve uzun vade yatırımcılar için arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi üç günlükte trend negatif, aşağıda destek dört yüz yirmi iki T L, yukarıda direnç beş yüz seksen beş T L olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ola ki biraz daha düştü ve fake bir hareket yapma durumu söz konusu olursa arkadaşlar aşağıda üç yüz altmış liralar destek olarak, yeni destek olarak kullanılabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil hiçbir anlattığımız. Bu arada e, biz videolarımızın hiçbirinde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Al sat tut içermiyor. Aynı zamanda da örtülü reklam da yok arkadaşlar, bilginize. Bu arada M A C D de yukarı doğru hareketini yapmaya başlamış görüyorsunuz. Ama kötü tarafı mavi, şöyle şu gördüğünüz turuncuyu biraz keser gibi olmuş. O biraz üzücü. Evet, inossa Teknoloji eski adıyla Uzerbe yani INTEK arkadaşlar durumu budur. Ee, yukarıda eğer bir hareket olursa Fibo, Fibo'da ciddi sekiz yüz kırk sekizde bir direnç olacaktır. Daha sonrasında Fibo'nun sonu üç bin üç yüzlere kadar gidiyor arkadaşlar. Lot sayısı çok az. Full analiz videosuna bakarsınız zaten kaç taneymiş diye. Evet, V B T yazılıma geçtik. V B T yazılımda da arkadaşlar üç günlükte trend negatif fakat yukarı doğru öncü hareket bir öncü sinyal vermiş. Yeşil olarak görüyorsunuz. Aşağıda destek yirmi iki liralar arkadaşlar. Şu Fibo'yu biraz daha yenilemek gerekiyor çünkü çok daha aşağı kırmış. Yani şuradaki destek çalışmış gibi, yani yirmi iki liralar yirmi iki doksan sekiz çalışmış gibi görünüyor arkadaşlar. Yukarıda direnç yirmi dokuz lira. Daha sonrasında da majör olarak kırk lira karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Yakın vade yirmi dokuz lira önemli bir direnç. Bu Fibo'nun sonu da arkadaşlar nereye kadar gidiyor derseniz beş yüz kırk dört liralara kadar gidiyor üç günlükte arkadaşlar. Trend negatif. iki günlükte de bakarsak artık yavaş yavaş yerini pozitife vermiş, yataya sağlamış, yat-, yatay durumu sağlamış arkadaşlar. Ee, altı günlükte de bakarsak altı günlükte de öncü bir al sinyalini vermiş. Dikkat diyorum, M A C D de yukarı doğru hareket yapmak istiyor. Buradan net görüyorsunuz arkadaşlar. Kısacası böyle. Ben bunu kapatıyorum. Da, şimdi Escom'a geçiyorum. Escom'da da arkadaşlar altı günlükte trend hala negatif. üç günlükte de bakacak olursak öncü bir al sinyali vermiş bugün itibariyle arkadaşlar. Evet. Hatta yirmi üç Ocak'ta bile vermiş yani. Böyle buradan hareketlerine devam ediyor. Yataya sarmış ve şuradan da baktığımızda arkadaşlar şöyle bir trendin oluştuğunu ve e, yukarı doğru gitme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Öncü bir al sinyali var zaten. üç günlükte trend e, negatif hala. Fakat iki günlükte baktığımızda arkadaşlar trendin bir alt sonra sat verdiğini görüyorsunuz. Ve günlükte bakarsak arkadaşlar bir alt sinyali ve alt trendine girmiş tekrardan arkadaşlar günlükte. İyi bir trend olursa arkadaşlar yukarıda ilk direncimiz altmış lira. Tabii ki sermaye arttırımı yapmazsa o zamana kadar. Sermaye arttırımı yaptığında arkadaşlar bunu tekrardan bu fiboyu düzeltmemiz gerekiyor bilginize arkadaşlar. M A C D'si de yavaş yavaş zaten pozitife günlükte geçmek üzere arkadaşlar. Yukarıda önemli direnç seksen bir lira olacaktır. İyi bir bilanço açıklarsa son çeyrekte. Daha sonrasında da yüz üç liralar ve yüz otuz sekiz liralar söz konusu olabilir arkadaşlar. Fibo'nun sonuna bakacak olursak da iki yüz seksen beş liralara kadar mevcut haliyle gidebileceği görülüyor. Fakat bölüme sonrası tabii ki fiyatlar değişecektir arkadaşlar. Çünkü Fibo seviyeleri değişecek. Kısacası böyle. Bir rasyonel yatırım videosunun daha sonuna geldik. Eğer beğeniyorsanız ve ilgiliyseniz arkadaşlar lütfen Rasyonel Yatırım YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir like bir yorum yapmayı esirgemeyin arkadaşlar. Çok gerçekten ihtiyacımız da var. Hepinize saygı, sevgi ve esenlikler sunuyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.